Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Sehernur?
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün arkadaşlar karşınızda yeni bir videoylayız uzun süreden sonra. En sevdiğimiz şeyler challenge arkadaşlar. Mesela ne gibi Sehernur? Mesela arkadaşlar bir 10 tane şey, aktivite olsun, müzik olsun, hayvan neyse ders falan her şey olsun. Yani Sehernur ne sevdiğini ben ne sevdiğimi bu kağıta yazdık. Hani en sevdiğimiz şeyler.
Hı hı.
Ama yazmadık. Sadece yani içecek olsun, aktivite olsun, müzik türü olsun sıraladık. Ama Sehernur ne sevdi, ben ne sevdiğimi yazmadık tabii ki.
Evet.
Nasıl olacak bu challenge? Sehernur biliyor musun? Tabii ki kulaklarını kapatacağım.
Hmm. Aa evet.
Ben söyleyeceğim arkadaşlarına. Ondan sonra sen diyeceksin. Ondan sonra ben, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
O zaman arkadaşlar haydi videomuz başlasın. Değil mi Sehernur?
Tamam.
Peki o zaman ilk önce en sevdiğimiz yemek. Sen mi başlayacaksın ben?
Sen başla tamam.
Ben mi başlayayım?
Aha.
Hadi taş kağıt makas yapalım mı?
Evet tamam. Evet.
Hadi.
<clears throat> Taş, kağıt. Ya an.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt. Bir.
Kırdın.
Aynen.
Sen mi? O zaman en sevdiğimiz yemek. Sen mi başlayacaksın?
Hı hı.
Ben kapatıyorum kulakları. Sen arkadaşlara söyle.
Tamam. Tavuk pilav.
Ben en sevdim.
Söyledim, söyledim. Anne.
<laughs>
Söyledim diyor, söyledim.
Sen en sevdiğini söyledin mi?
Evet.
Tamam. Ne sevebilir Sehernur? Ne sevebilir? Bir tane mi iki tane mi söyledin?
Sen biliyorsun. Bir tane söyledim.
Ne sevebilir? Biliyorum da sen çok şeyler seviyorsun. Mantı mı? Değil mi?
Anne ben çok seviyorum demiştim ya. Hani çok her gün olsa yerim. Hatırlıyor musun?
Lahmacun. <laughs> Ya ne seviyorsun?
Söyle.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
<laughs> Komik ama bilmiyorum.
<laughs>
Ne? Hadi sen söyle.
Tavuk pilav vardı ya.
Aa, tavuk pilav ve yanında neyse içecek sonra.
Ay, içeceği de.
Tamam, şimdi kapat. Ben söyleyeceğim. Kulaklarını kapat. İyice kapat, iyice.
Duymuyorum tamam.
Kapatma gözleri, kulaklar kapatacağım.
Tamam.
Arkadaşlar ben en sevdiğim yemek sebze yemekleri tabii ki. Tamam, açabilirsin.
Hmm, <laughs> Söyledin değil mi?
Hı hı.
Sen çorba seviyorsun. Ama gerçi sebze yemekleri daha çok seversin.
Evet.
Evet.
Tamam, en sevdiğimiz aktivite. Ben kapatıyorum. Orada söylesen.
Resim yapmak. Söyledim. Anne söyledim.
Ne? Gezmek mi?
<laughs>
<laughs> Yani
Ben ne yapıyordum en çok? Çocukken.
resim yapmak.
Yani.
Ha tamam. Haydi şimdi ben kapatıyorum.
Hı hı. Yok.
Yok sen kapatıyorsun, ben söylüyorum.
Ben kapatıyorum söyle.
Sen en sevdiğini değil mi?
Hı hı.
Yok ben en sevdiğimi.
Ay ben söyle.
Ay karıştırdık arkadaşlar ya. Sen söyle.
Ben söyledim. Sen söyleyeceksin.
Şimdi ben söyleyeceğim. Hadi kapat. Benim en sevdiğim aktivite arkadaşlar. Yani gezmek bence. Tamam.
Sen gezmeyi seversin aslında. <laughs> Direkt bilirim bunu.
<laughs> Ya tamam. Şimdi müzik türü mesela pop olsun, rock olsun, yabancı olsun, tamam mı?
Evet.
Ben kapatıyorum, sen söyle.
Tamam. En sevdiğim müzik türü pop bence. Söyle anne. Hadi aç.
En sevdiğin yabancı mı seviyorsun?
Söyle.
Pop.
Yani.
Ha, tamam. Şimdi sen kapat, ben söyleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar en çok sevdiğim müzik türü tabii ki yabancı müzikleri.
Bence sen yabancı müzikleri seversin.
Nereden bildin? Yabancı olduğum için.
Hep onları Yani.
He. Tamam, en sevdiğimiz hayvan türü arkadaşlar. Ben kapatıyorum, sen söyle. Ne sevdiğini. Orada söyle, tamam mı?
Hayvan. Tamam. En sevdiğim hayvan kedi. Hadi aç.
Köpek, kedi.
Evet.
Ah, tamam. Hadi şimdi sen kapat, ben söylüyorum. Arkadaşlar ben en sevdiğim hayvan. Gerçi hepsi seviyorum ama en sevdiğim hayvan tabii ki kediler ve köpekler. Şu süs köpekleri. Tamam.
Sen süs köpekleri seversin. Hani şöyle küçük köpekler oluyor ya.
Şu poodle'ları ve evet.
Evet ve kedi mi?
Pomeryanları. Evet, kedi de. Tamam, en sevdiğin ders, en sevdiğimiz ders. Ben de sonuçta ben de okula gittim zamanında, değil mi? Sen söyle ama orada yaklaş söyle.
Bilmiyorum. <laughs> Beden olur mu? <laughs>
Olur, her şey olur.
Tamam o zaman beden eğitimi diyorum.
Hay o sayılmaz çünkü bana söyledin. Başka bir şey söyle. Ben uzaklaşıyorum, orada yaklaş sen. Hadi.
En sevdiğim ders Türkçe dedim. Hadi söyle.
En sevdiğin ders resim. Ya? En sevdiğin o zaman din. Değil? Türkçe?
Yani.
Aa, bildim ama ilk bilmedim, o yüzden bilmedim.
Yani.
Tamam. Şimdi sen kapat. Ben ne seviyordum eskiden? Ama sen kapat, ben söyleyeceğim.
Ne bileyim ben <laughs> bilmiyorum.
İyice kapat. Arkadaşlar, eskiden ben en çok tabii ki resim dersi seviyordum. Evet. Söyle.
Resim mi?
Evet, resim.
Yani.
Tamam. En sevdiğimiz tatil yerler. Mesela yabancı ülkelerde olur. Tamam mı?
Ama Türkiye'den de olabilir diye düşünüyorum.
Olabilir tabii ki. Ben kapatıyorum. Sen gel bak, çok uzakta oturuyorsun. Bu tarafta gel söyle.
Tamam. Kapat sen.
Ben uzaklaşıyorum.
İyice kapat.
Hadi.
Benim en sevdiğim tatil yeri İzmir diyorum. Söyle.
En sevdiğim yerler Antalya mı? Marmaris mi?
<laughs> Evet.
<laughs> İzmir? Ha, tamam. O zaman sen kapat, ben söylüyorum.
Söyle.
Arkadaşlar, en sevdiğim tatil yerlerden biri tabii ki Maldivler.
<laughs> Acaba sen şeyden mi söyledin, Türkiye'den yoksa
Ya onu sen bileceksin. Hızlı bak.
Maldivler mi?
Evet, nereden biliyorsun? Çok sevdiğim için.
Aynen.
Ya tamam. Tatlı, en sevdiğimiz tatlı. Ben kapatıyorum, sen söyle, orada söyleyeceğim. Sen ne sevdin?
Tamam <laughs> biliyorum. Benim en sevdiğim tatlı sütlaç diyorum. Söyle.
En sevdiğin tatlı muhallebi. Yok.
Aa,
Ondan sonra o zaman en sevdiğin tatlı yaş pasta.
sen sen iyi biliyorsun anne ya.
Ya ama bilmedim en başta, o yüzden kaybettim. Ama yine de deneyim. Ha, sütlaç sen seviyorsun.
Evet.
Tamam, sütlaç. O zaman sen kapat, ben söyleyeyim. Arkadaşlar, en sevdiğim tatlı yani normalde yaş pasta seviyorum. Tatlı sayılır bilmiyorum ama yaş pasta seviyorum. Tamam.
Ben bunu biliyorum. <laughs> Sen yaş pastaları çok seviyorsun.
Ne? Ay, direkt bildin değil mi? Meyve, en sevdiğimiz meyve. Ben kapatıyorum, sen orada söyle.
Hmm.
Oo.
<laughs> En sevdiğim meyve kiraz diyorum. Söyle.
He? Ay bir şey duymadım.
Hadi sen söyledim ben. Zaten duyuyorsun ya. <laughs> Sen duyuyor muydun?
<laughs> Yok, duymadım.
Tamam söyle.
Sen en sevdiğin meyve çilek. Aa, karpuz.
Aa.
Kavun. Ya hepsi seviyorum.
Ben sana daha geçen söyledim ya.
Muz. Bilmiyorum ki. Çilek sen sevme. Kiraz. Aa, ne zaman değiştirdin ya? Çilek değil miydi senin? Neyse. Ve en son arkadaşlar en sevdiğimiz mevsim. Bu arada size yorumlara yazınız.
Oy.
En sevdiğiniz mevsim hangisi? Ben kapatıyorum.
Söylemeyeceğim şimdi.
Bir şey duymuyorum. Oo, da da la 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 la.
En sevdiğim mevsim yaz diyorum.
He?
Söyle. Söyle.
He?
Dedim ben dedim. Dedim. <laughs> Söyle.
<laughs>
Hadi.
Yaz.
Yani hadi.
Kapat. Geliyor. İyice kapat. <laughs> Arkadaşlar en sevdiğim mevsim tabii ki ilkbahar. Tamam.
Sonbahar değil. O zaman ilkbahar mı?
Evet, ilkbahar. Evet arkadaşlar, böylece bütün 10 tane şey, en sevdiğim şeyler sıraladık. Söyledik. Seher Nur da söyledi. Ben de söyledim. Ben çoğu bilmedim Seher Nur'un ki. Demek ki zaman zaman değiştirdi onun şeyleri.
Değişmiş.
Neylerini, zevkleri falan işte, istekler, her şey değişti. Umarım video beğendiniz. Böyle tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazınız. Ve ondan sonra ne olsun? Abone olsunlar tabii ki arkadaşlar, abone olun.
Abone olsunlar.
Çok like gelsin. Çok like gelirse böyle tarz videoların devamını gelecek tabii ki. Başka ne diyebiliriz ki size? Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Sizden yorumlarınızı bekliyoruz, like'larınızı bekliyoruz.
Evet.
Başka?
Yani bu kadar.
Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Bir dahaki videoya görüşmek üzere arkadaşlar. Size çok seviyoruz. Abonelerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Her izlediğiniz <laughs> kapatamadım.
<laughs> İzledim.
Her kişi izlediğini abone olsun rica ediyorum.
Evet.
Ne kadar kişi izlediğini o kadar abone olsunlar, tamam mı? Rica ediyorum sizden. Çünkü sonuçta bir yemek var.
Yani.
Kaybettiğimiz bir vakit var, bir zaman var boş yerde. O yüzden siz like atarsanız, yorum atarsanız, bir de bildirimleri açınız ki bir dahaki videoya sürpriz olacak.
Tabii.
Şu an söylemeyeceğim, Seher Nur da bilmiyor. Sürpriz olacak bir dahaki video. Haberiniz olsun. O zaman arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.